Evet, bu dersimizde kendi oluşturacağımız fonksiyon sayesinde binary dönüşüm işlemi gerçekleştireceğiz. Bildiğiniz gibi biz binary dönüşümü yaparken threshold fonksiyonu ya da inrange fonksiyonu üzerinden yararlanıyorduk. Ancak şimdi ise biz kendi binary dönüşümümüzü kendimiz yapacağız. Peki bunu yapabilmek için bizim ne yapmamız lazım? Öncelikle ben bir tane void tipinde bir fonksiyon tanımlayacağım ve bunun ismini binary dönüşüm olarak vereceğim. Ve bildiğiniz gibi biz threshold fonksiyonunda beş tane değer girmemiz gerekiyordu. Bunlardan ilk ikisi giriş ve çıkış matrisi, diğer ikisi ise eşik değer ve maksimum değer ve sonuncu gireceğimiz değer ise bizim tipimizdi. Ancak biz şu anlık tip üzerinden işlem yapmayacağız. Kullanıcıdan dört tane parametre alarak aldığımız dört parametreye göre de bir çıktı sunacağız. Bunun için ne yapmamız lazım? Öncelikle matris giriş olarak bunu belirleyelim. Daha sonra matris çıkış olarak bunu belirleyelim ve integer değişken tipinde eşik değer olarak bunu belirleyelim ve son olarak da integer değişken tipinde maksimum olarak bunu belirleyelim. Sevgili arkadaşım, bildiğin gibi threshold fonksiyonunu kullandığımız zaman maksimum değer eğer eşik değerden küçükse bütün rengimiz bizim siyah oluyordu. Yani ne demek istiyorum? Ben buraya geldiğim zaman öncelikle yapmam gereken neydi? Binary dönüşüm tek kanallı bir görüntü üzerinde olacağı için ben ne olur ne olmaz diye burada ben bir renk dönüşümü yapacağım. C V T color fonksiyonu yardımıyla ilk önce giriş matrisini belirtiyorum. Daha sonra çıkıştan çıkmasını belirleyeceğim ve int code diyor. Buraya da color alt B G R to gray olarak burada bunu belirteceğim. Ve belirttikten sonra yapmam gereken işlem for döngüsüne girmek. Neden for döngüsüne giriyoruz? Çünkü biz matris üzerinden işlem yaptığımız için satır ve sütunlardan bildiğiniz gibi matrisler oluşuyordu. Onun için benim iç içe döngü oluşturmam lazım. Öncelikle ben buraya bir tane for döngüsü açacağım. Ve integer i diyorum. I eşittir sıfır ve i eğer küçükse çıkış nokta rows yani satırdan i'yi birer birer arttırsın ve daha sonra süslü parantezlerimi açıp bir tane daha for döngüsünü burada oluşturacağım. Bu da int j olacak ve j eşittir sıfır, j küçükse bu sefer ise ne olacak? Benim sütun sayımı tarayacak, çıkış nokta cols diyorum ve j'yi de birer birer arttırması gerektiğini belirtiyorum. Ve burada yapmam gereken işlem benim bir tane if bloğuna girdirtmek. Neden if bloğuna girdirtiyorum? Benim buradaki satır ve sütunumun içerisinde bulunan pikselimin yoğunluğunun eşik değerden küçük mü ya da büyük mü olduğunu hesaplamak. O yüzden ben if koşuluna sokmak zorundayım. Ve if koşuluna soktuktan sonra eşik büyük Değer olarak hesaplayacaksak bunu nasıl yapmamız gerekiyordu? Çıkış nokta at metodu yardımıyla bildiğiniz gibi tek kanallı bir resim unsigned char tipinde oluyordu. O yüzden buraya geldim, unsigned char dedim ve parantezlerimi açıp ilk önce satır sayımı giriyorum. Daha sonra ise sütun sayımı ben burada belirtiyorum. Ve eğer bu şekilde ise yapmamız gereken işlem buradaki değere sıfırı atamaktır. Ve eğer tersi koşulu varsa burada ise yapmamız gereken işlem iki yüz elli beş değerini atamaktır. Eğer bu şekilde ben bir işlem gerçekleştirirsem herhangi bir sorun da yaşamayacağım. Peki şimdi ise burada görmüş olduğunuz gibi maksimum isminde benim bir tane parametrem bulunmakta. Eğer benim maksimum parametrem eşik değerimden büyükse buradaki işlemleri yapması gerekmekte. Eğer küçükse direkt olarak bütün değerlere sıfırı atamak zorunda. Yani ne yapması gerekiyor? Ben burada yine bir tane if bloğu açacağım ve diyeceğim ki maksimum büyükse eşikten süslü parantezlerimin içerisine bunları alacağım. Eğer değilse de direkt olarak buradan kopyalayıp yapıştır yaparak sıfır değerini atayacağım. Çünkü zaten maksimum değerim benim eğer eşik değerimden küçük olursa benim görüntüm karanlık bir görüntü olacaktır. Ve bu şekilde bir işlemi gerçekleştirdikten sonra for döngüsünden çıksın, imshow fonksiyonuyla da bana çıkış matrisini ekranda göstersin. Ben buraya geliyorum, son hal diyorum ve daha sonra imshow'da da çıkış olduğunu belirteceğim. Buraya da bir tane wait key koyacağım ki ben bir tane tuşa basana kadar bu fonksiyon çalışsın. Ve ana fonksiyonumuza geldikten sonra yapmamız gereken işlem bir tane matris oluşturmak ve bu matrise isim vermek. Daha sonra ise proje klasörümüzün içerisinde bulunan herhangi bir görüntüyü bu resim matrisimizin içerisine atamamız gerekmekte. Imread fonksiyonu yardımıyla ben buraya gelip diyeceğim ki resim nokta J P G ve bu işlemi de gerçekleştirdik. Buraya ben gelip imread grayscale dememe gerek yok. Neden gerek yok? Çünkü zaten ben burada her türlü bir dönüştürme işlemini gerçekleştiriyorum. Ve bu işlemi de gerçekleştirdikten sonra yapmamız gereken son bir işlem var. Buradaki fonksiyonu çağırmak. Ben buraya gelip diyorum ki binary dönüşüm ve binary dönüşüm dedikten sonra da giriş matrisimi soruyor benim resim. Çıkış matrisimi de ben aynı görüntü üzerinde yapacağım. Eşik değerini soruyor. yüz elli değerini verdim ve maksimum değerini de iki yüz elli beş olarak belirtelim. Ve eğer ben bu şekilde gelip kodumu derlersem Görmüş olduğunuz gibi bana herhangi bir sorun yaşatmadı. Şimdi gelelim ve kodumuzu derleyip çalıştıralım. Ve çalıştırdığımız zaman görmüş olduğunuz gibi bizim binary görüntümüze başarılı bir şekilde ulaşmış olduk. Peki bu görüntümüzün orijinal hali nedir? Haydi gelin şimdi buna bir bakalım. Yine aynı şekilde ben imshow fonksiyonuyla buraya gelip diyeceğim ki orijinal, aynı şekilde resim olarak da bunu belirteyim. Şimdi ben kodumu tekrardan derleyip çalıştırdığım zaman görmüş olduğunuz gibi bu benim binary'e dönüştürmüş olduğum resmim. Burada ise görmüş olduğunuz gibi benim orijinal resmim bulunmakta. Evet sevgili arkadaşım, bu dersimizde binary dönüşüm işlemini kendi fonksiyonumuzla nasıl oluşturabileceğimizi görmüş olduk. Haydi şimdi diğer derslerimize devam edelim ve OpenCV'nin temellerini daha iyi bir şekilde anlayalım.